Merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da sizlere ananas meyvesini çelik yöntemiyle nasıl yetiştiririz bu konuda bilgiler aktaracağım. Ananas bitkisini saksıda evlerimize süs bitkisi olarak da rahatlıkla yetiştirebiliriz. Yetiştirmek istediğimiz veya çeliğini almak istediğimiz ananas bitkisinin seçimini yaparken dikkat etmemiz gereken en birinci hususlardan bir tanesi ananas bitkimizin veya ananas meyvemizin olgun olması. Bunu da nasıl anlayacağız? Bildiğimiz gibi ananas meyvesi tropik bir meyvedir ve ülkemize gelene kadar belirli süreçlerden geçiyor. Yani olmamış haliyle toplanıyor, depolanıyor, gemiyle ülkemize sevk ediliyor, tekrar depolanıyor ve bu belirli bir süreç alıyor ve bu süreç içerisinde kendi kendine belirli bir olgunlaşma zaman içerisine giriyor. Dikkat etmemiz önemli hususlardan bir tanesi yaprakların, bunu yakından gösterirsem daha iyi anlatabileceğim ve siz de daha iyi, net bir şekilde anlayacaksınız. Şöyle yukarıdan baktığımız zaman orta kısmında küçük yapraklar göreceğiz. Bu yaprakların yeşil olması gereklidir. Şayet burada da görüyorsunuz. Şu değil, şu, bu ve karanlık buradan gözüküyor ama iki tane yaprak daha var. Bu yaprakların yeşil olması gereklidir. Dış kısımlarda kahverengi veya açık yeşil olan renk fark etmiyor. Sonra ha belki birkaç arkadaşın aklına gelecektir. Kabuk tarçının ne alakası var çimlendirmede? Sonra sizlere bunu da göstereceğim. Önce kesimimizi gerçekleştiriyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi boğaz kısmında kesimi gerçekleştirdim önceden. Daha sonra yapraklardan gövde kısmını arındırıyorum.
Yaklaşık iki ila üç santim kalacak suretiyle yaprakları gövdeden alıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çeliğimiz de güzel gözüküyor. Herhangi bir çürüme yok veya böcek yuvaları görülmüyor. Şurayı da alalım. Bu kadar yeterlidir saygıdeğer arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Şurada küçük küçük bağlantılar veya kök olarak da görebilirsiniz. Hatta şunu da alabiliriz. Şurayı da alırsak zarar etmemiş oluruz. Görmüş olduğunuz gibi şuralarda da mevcut. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir buçuk iki santim civarında yapraklardan temizlenmiş oldu. Biraz daha da alabiliriz hatta.
Evet. Şöyle kenara çekelim. Ve dinlendirilmiş su oda sıcaklığı derecesinde olmalıdır. Şimdi geliyorum. Su kabını siz kendiniz seçeceksiniz saygıdeğer arkadaşlar. Bizim için önemli olan sadece şuraya kadar suyun içinde beklenmesi. Ben ananas meyvesini yetiştirdiğim zaman dinlendirilmiş suyun içine kabuk tarçın atıyorum. Zira tarçının çoğumuzun bildiği gibi özelliği fungizit hastalıklarına karşı mücadele etmesidir. Ananas bitkisi de, daha doğrusu çeliği kök atmak için yirmi beş derece ve yirmi beş derece bir sıcaklık gereklidir ve nem ortamı biraz yüksek tutulmalıdır. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Evlerimiz de bulunan mutfaklarımız genelde sıcaktır ve nem oranı diğer odalara kıyaslandığında nem oranı biraz daha fazla yüksektir. Ve daha sonra ben ananas bitkimi, hatta şöyle de yapabiliriz. Şöyle yaprakları da dışarı kıvırarak suyumuzun içine bırakabiliriz. Ve sonra kök atması için yirmi beş derece sıcaklık ve nem oranı yüksek bir güneş görmeme suretiyle veya süzülmüş güneş görebilir. Kök atması için bir kenara bırakıyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Soru soran arkadaşlar her zamanki gibi yorum bölümüne sorularını aktarabilirler. Kısa zaman içinde kendilerine dönüşte bulunacağım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Güzel bakalım.